Bunun bir ittifakla alakalı bir görüşme olduğunu, öncesinde Tayyip Erdoğan'ın ben içerisinden yetiştiğim hareketin bir büyüğüdür Oğuzhan abi, bir o saygı çerçevesinde bir ziyarette bulundum ve bunu da konuştuk dedi. Yani ittifakı. Saadet Partisi'nin şu son 3-4 yıldır milli görüş geleneğinden gelen insanlar artık yönetimden düşmeye başladı. Şimdi burada kaçırmamamız gereken yerlerden bir tanesi, yıllarca Milli Gençlik Vakfı Başkanlığı yapmış olan, son dönemde de İstanbul İl Başkanlığı yapmış olan Abdullah Sevim şu anda İstanbul İl Başkanlığı yapma adına, yani İstanbul'u tekrar ele alma adına partinin içerisinde çok ciddi bir çatışma var. Yani kendisi diskalifiye edildi.
Saadet Partisi'nde bir çatışma var.
Abdullah Saadet Partisi'nde Abdullah Sevim, yani Abdullah Sevim ve Refah Partisi, yani daha öncesinde Erbakan Hoca'nın yaptığı o Milli Nizam, Milli Selamet, Refah Partisi, sonra Fazilet, en sonunda Saadet. Bu şeyde Milli Gençlik Vakfı gibi lokomotif bir vakfın başkanlığını yapmış ve son dönemde de zaten Saadet Partisi'nin genel başkan yardımcısı, İstanbul İl Başkanlığı'nı yapıyordu Abdullah Sevim. Ve şu anda Saadet Partisi'nin mevcut üst yönetimi masaya oturup da Cumhurbaşkanı'nın oturup da anlaşabileceği, belli bir noktaya gelebileceği, hani nihayetinde eskiden birlikte hareket ettikleri, belli değerler çerçevesinde hareket ettikleri arkadaşları, yani parti yöneticileri olması lazım.
Evet.
Ama Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanımız onu görmedi orada. Ve bu milli görüş tabanında rahmetli Necmettin Erbakan Hoca'dan sonra ikinci isimdir Oğuzhan Asiltürk.
Evet.
İkinci isimdir. Yıllarca bu partinin ve teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcılığını yapmış. Şu anda da Saadet Partisi'nin işte bilmem ne kurulunun en üstündeki adam. Yani istişare kurulu başkanlığını galiba yapıyor. Yani şu anda ben Oğuzhan Asiltürk'ün mevcut Temel Karamollaoğlu'yla belli bir ekip oluştu ya Saadet Partisi'nde. Ben artık buraya Oğuzhan Asiltürk'ün de müdahil olabileceğini düşünmüyorum. Saadet, geçen gün bir arkadaşımız çok güzel bir şey söyledi.
Lafı geçmez mi?
Geçmez. Ama Oğuzhan Asiltürk'ün lafı kime geçer biliyor musunuz? Ve Saadet Partisi'nin seçmenleri tabanı var ya, onlarda Oğuzhan Asiltürk'ün karşılığı vardır. Ve Tayyip Erdoğan'ın da Cumhurbaşkanımızın da yaptığı bu hamle bence çok mantıklı ve çok yerinde bir hamle. Ve çünkü Tayyip Erdoğan, yani Cumhurbaşkanımız Saadet Partisi ile bir ittifak arayışında değil. Veya Cumhur İttifakı'na katmak gibi bir derdi yok. Saadet Partisi'ne gönül vermiş olan O milli görüş tabanındaki taban var ya, o tabana ulaşmanın derdinde ve bunu da en güzel yapacağı şey ve Oğuzhan Asiltürk. Daha öncesinde hatırla ve birçok programda Recai Kutan gibi, yani bu milli görüş hareketinin önde gelen isimleriyle gerek programlarda gerek onları Cumhurbaşkanlığında özel programlara davet ederek ben yakında Fatih Erbakan'la da bir görüşmenin olacağını düşünüyorum.
Peki.
Fatih Erbakan'la da bir araya gelinecek ve yine aynı şekilde zaten Büyük Birlik Partisi ile devamlı bir temas halinde, Büyük Birlik Partisi ile de bir ziyaret olacak. Cumhurbaşkanı ben en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi şu. Oğuzhan Asiltürk bu harekette Saadet Partisi'nin şu anda geldiği nokta var ya burası. Bu partiyi buraya taşıyan Oğuzhan Asiltürk.
Tamam. Peki çok.
Ben en çok merak ettiğim şey, ben Cumhurbaşkanı'nın Oğuzhan Asiltürk'e ne anlattı, nasıl bir tablo sundu ki Oğuzhan Asiltürk'ün veyahut da ne söyledi ona ki Oğuzhan Asiltürk Saadet Partisi'nin mevcut yönetimini karşısına alıp tabana farklı şey söyleyecek.
Peki.
Ona çok özel bilgiler ver.